Sağlık ve Sosyal Hizmet Emekçiler Sendikası olarak e, sürekli e, Cumhurbaşkanlığı kararnamelerine istinaden Burulaş tarafında işletilen toplu taşıma araçlarında sağlık çalışanlarının ücretsiz olması gerekirken maalesef e, Büyükşehir Belediye Başkanı tarafında halen son e, yayınlanan kararname ile ücret almaya devam ediyor. Ben şunu e, söylemek istiyorum aslında. Mart iki bin yirmide başlanan bu salgınla birlikte ilk önce sağlık çalışanlarını alkışladılar. Onore etmek için her türlü e, şeyin içerisine girdiler. Ancak şunu söyleyeyim. Mart'ta yayınlanan Cumhurbaşkanlığı genelgesini Büyükşehir Belediye Başkanımız maalesef on gün sonra yürürlüğe koydu. İkinci, Haziran ayında sona erdi. Bir ay uzatıldı. Temmuz ayı ne kadar o süreyi de yine üç dört gün sonra bu Cumhurbaşkanlığı'nın sağlık çalışanlarına ücretsiz ulaşımı ile ilgili e, kararname yayınladı. Ne hikmetse bizim belediye başkanımız e, bunu e, bir şekilde bir hafta sonra, on gün sonra e, e, uygulamaya başlıyor. En son otuz bir Ağustos'ta son kararname ile çıkan, bugün ayın dördü, e, bu kararnamede sağlık çalışanlarının ve e, sağlık tesislerinin tümünün sağlık çalışanlarına ücretsiz olması gerektiğini şu belgelerle, ben Cumhurbaşkanı'nın üç kararnamesi de burada ve bu kararnamelere aykırı bir şekilde Büyükşehir Belediyesi e, başvurmuştur. Bunun mutlaka düzeltilmesi gerekiyor. İkincisi, ya bugün e, basında çıkan haberlere göre işte yaşlılarla ilgili bir sıkıntı var. E, yaşlıların altmış beş yaş ve üstü Bursa'da toplu taşımanın ücretsiz olduğu, e, annelerimizin, babalarımızın e, bu araçlarda e, ücretsiz faydalandığı için maalesef Büyükşehir Belediyesi saat sabah sekiz, on ve on dört otuz, on dokuz saatleri arasında bu yaşlılara toplu taşımayı ücretli hale getirdi. Biz bunu toplumsal olarak, sadece sağlık çalışanları adına da söylemiyorum, toplumsal olarak Büyükşehir Belediyesi'nin bu işleri yaparken mutlaka ve mutlaka işin uzmanları tarafından ele alınarak bu kararları vermesi gerektiğini düşünüyoruz.